O ne kadar kıl bir adam ya.
Ekmekçioğulları Sanayi Ticaret AŞ. Zarfı açıyoruz. Evet, teklif mektubumuzu açtık. Ekmekçioğulları AŞ'ye ait. Teklif bedellerimiz 17.025 bin TL. Evet, ikinci zarfımız Uğur Turizm Otelcilik Limited Şirketi'ne ait zarfımız. İkinci teklifimiz 17.100 TL. 100.000 TL. 17 milyon 100 bin TL.
17 milyon 100. 17 milyon 100 bin TL.
17 milyon 100 bin TL. Katılım şeyi, son teklifimiz, en yüksek teklifimiz Uğur Turizm'e ait 17 trilyon 100 bin TL. Bunun üzerinden açık artırmaya başlıyoruz.
Artırma standart yapacak.
Artırma şeyimiz, miktarımız yani 25 bin liralık şey olduğu için bir 25 bin olarak, tamam mı?
Minimum artırma miktarını söylüyorum.
Minimum artırma miktarı. Yani 1000 lira 2000 lira olmasın diye 25 bin lira artırım dilimleri.
Tamam.
18 milyon.
18 milyon Ekmekçioğullarından. Evet, Uğur Bey.
18 100.
18.100.
18 milyon 750.
18 750 bin. 18 trilyon 750 bin. 18 trilyon 750 bin. Evet Uğur Bey.
19.
19 trilyon milyon Uğur Bey'den. Evet.
Hayırlı uğurlu olsun.
Çekiliyor.
Teşekkür ediyoruz.
Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun abi. Kolay gelsin. Peki, sağ olun.
Ya para ondan sonra 20.